Kraliçe arı, bir arı kolonisindeki en önemli bireydir ve koloninin hayatta kalması için kritik bir sahiptir. Kraliçe arı hakkında yapılan araştırmalar biyoloji, davranışsal ekoloji, genetik, evrim, sinirbilim ve zooloji gibi birçok alanda yoğunlaşmaktadır. Kraliçe arı hakkında yapılan bazı önemli araştırmalar şunlardır. Kraliçe arının üreme biyolojisi, kraliçe arıların çiftleşme davranışları, spermleri depolama süreleri ve yumurta üretimleri gibi konularda birçok araştırma yapılmıştır. Bu çalışmalar, kraliçe arıların genetik çeşitliliklerini ve koloninin sağlığını etkileyen faktörleri anlamamıza yardımcı olmuştur. Kraliçe arının davranışsal ekolojisi, kraliçe arıların koloni içindeki davranışları ve diğer arılarla olan etkileşimleri de birçok araştırmanın konusudur. Örneğin, kraliçe arının feromonlarının nasıl işlev gördüğü, koloni içindeki hiyerarşik yapıların nasıl oluştuğu ve kraliçe arıların koloni içindeki görev dağılımını nasıl etkilediği gibi konularda araştırmalar yapılmıştır. Kraliçe arının genetiği, kraliçe arıların genetik yapısı ve nasıl seçildiği de birçok araştırmanın konusudur. Örneğin, kraliçe arıların çiftleştiği dronların genetik çeşitliliği, kraliçe arının ürediği kolonideki genetik çeşitlilik ve kraliçe arıların genetik özelliklerinin koloni sağlığı üzerindeki etkileri gibi konularda araştırmalar yapılmıştır. Kraliçe arının evrimi, kraliçe arıların evrimi ve tarihçesi de araştırmacıların ilgi alanıdır. Kraliçe arıların atasının hangi tür olduğu, kraliçe arıların evrim sürecindeki değişimleri ve kraliçe arıların evrim sürecindeki çevresel faktörlerin etkisi gibi konularda araştırılmaktadır. Kraliçe arının sinir bilimi, kraliçe arıların sinir sistemi ve nasıl işlediği de araştırmacıların ilgi alanıdır. Örneğin, kraliçe arıların beynindeki nöronların nasıl işlediği, kraliçe arıların kokuları nasıl algıladığı ve nasıl navigasyon yaptığı gibi konularda araştırılmaktadır. Bu konuların yanı sıra, kraliçe arıların ekolojik ve ekonomik önemleri de birçok araştırmacının ilgisini çekmektedir. Kraliçe arıların çiftleştirilmesi, koloni kayıplarının nedenleri ve önlenmesi gibi konular, arı endüstrisi için de son derece önemlidir. Bu nedenle, kraliçe arı hakkında yapılan araştırmalar, arıcılık endüstrisi, tarım, ekoloji ve biyoloji alanlarında farklı uygulamalar için önemli bir kaynak teşkil etmektedir.